Günaydın canım, günaydın bir tanem. Sevgilin ya da arkadaşın ya da ailenden biri. Öyle bir üslubu lisanı vardır ki devamlı eleştirir, devamlı kusur arar. Yaptığın hataları ya da yapmadığın hataları görmeye çalışır. Seni devamlı moral motivasyon anlamında dibe çeker düşürür. Bu insanların da gülerek yumuşatmaya çalıştığı ya da seni yaptıktan sonra, o seni rezil ettikten sonra tatlı bir olayı vardır. Bak benim kalbimi biliyorsun ama ben hiç böyle biri değilim. Kalbim iyi. Sadece gördüğümü pat diye söylüyorum. Bunun adı dan diye konuşmaktan gelen dangalaklıktır arkadaşlar. Bu dangalaklığı size yapmasına, patavatsızca sizi eleştirmesine ve sonrasında şirinlik yapmasına müsaade etmeyin. Bu insanların içi kirli. Sevgilin de olsa, arkadaşın da olsa, ailenden biri de olsa. Senin motivasyonunu, senin ışığını, senin hayat enerjini kıskandığı için, olduğun mevkiyi ya da yeri ya da tavrına, özgüvenine gıcık olduğu için insanlar olumlu ya da olumsuz eleştiri adına size saldırırlar. Bu yüzden ben hep söylerim. Olumlu eleştiriye de olumsuz eleştiriye de kapalı olun. Çünkü insan kendi hatasını zaten hayat içerisinde anlıyor, görüyor. Bir başkasının eleştirisiyle ya da bir başkasının fikriyle düzelmiyor hiç kimse. Herkes doğasını yaşıyor. Dolayısıyla kimsenin sizi düşürmesine müsaade etmeyin. Günaydın.